Selamun aleyküm. Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay bir lif hazırladım. Gündelik kullanıma uygun bir lif. İki renk ip kullanacağız. Bu model daha önce örüldü ama modeli şöyle ortadan başlayıp sırayla örülen bir modeldi. Ancak ben bunu dilim olarak ördüm. Şöyle de göstereyim bakın. Şu şekilde dilimlerden oluşuyor. Biz buradan başlayıp şöyle üçgen şeklinde örerek dilimi tamamlayacağız. Toplam 6 dilimden oluşuyor. Ben 5 dilimini hazırladım. Bir dilimi de sizlerle beraber öreceğim. Sarı ipimizle modelimize başlayacağız. Daha sonra beyaz, sarı, beyaz, sarı şeklinde sırayla ilerleyeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Bu arada tığım 5 numara 1.50 milimlik silikon saplı bir tığ. Elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Model yapımına geçebiliriz. 3 tane zincirimi çekiyorum. Öncelikle 1, 2 ve 3. İpimi uzatıyorum. Orta zincirimin içerisine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine ve karşıya batıyorum. 3 fıstığımı, pardon 2 fıstığımı beraber kapatıyorum ve bu şekilde bir şekil oluşuyor. Bakın. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Modelimizi böyle tutuyoruz. Şu ipimizi kopartmayalım, devam edeceğiz. Şöyle benim gibi biraz uzatın, sökülmesin örme esnasında. Beyaz ipimi alıyorum. Bir zincirimi çektim. Şu kısımda bakın burası bitirdiğimiz, burası başlangıç noktasıydı. Bu başlangıç noktasından ipimi buraya, beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine batıyorum.
İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine, şuradaki yine kapatmış olduğum fıstığın dibine, bakın şöyle iki tane fıstık yaptım. Bir bu başına bir bu başına. Üzerine alıyorum. Sarının tepesine bir fıstık daha yapıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık ve dibine bir fıstık yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine şöyle iki zincir çektim. Bakın. Bu şekilde üçgenimizi oluşturduk. 1, 2, 3 fıstık burada oldu. 1, 2, 3 fıstık burada oldu. Beyaz ipimi bırakıyorum. Yine sarımı aldım. Tekniğini öğrendikten sonra gerisi çok kolay gelecektir. Şöyle ipimi uzattım. Bir zincirimi çekiyorum. Beyazımın tepesine batıyorum. Şu kaldığımız noktaya beyazın tepesine batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yani tepe noktaya batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bakın 3 fıstığımız oldu. Hep üçünü beraber kapatarak tepe noktaya kadar geldik. Tepede bir tane fıstık yapıyorum.
Bir tane de dibine yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Yine bu fıstığımı da kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine ve dibine batıyorum. Kapatmıyorum. Şuradaki beyazın tepesine de bir tane batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Köşemizi oluşturduk bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstığımız oldu. Devam ediyoruz. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Son olarak tepeye ve dibine batıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincir çektim. Yine sarıyı beklemeye alıyorum ve modelimi şöyle göstereyim. Üçgen şeklimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 fıstık burada var. 1, 2, 3, 4, 5 fıstık burada var. Bizim için önemli olan zaten şu kısım. O kısım doğru yaptıktan sonra gerisi doğru gelecektir. Beyaz ipimi yine şöyle içinden geçirdim, örümcek yapıp tepesine batıyorum. İpimi uzatıp ilk fıstığımı buraya yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya batıyorum. Yine 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Yıldız tekniğiyle buraya kadar ilerliyoruz. Tepeye, dibine, karşıya.
3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrardan tepeye, dibine ve karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bakın yine tepe noktaya geldik. Burası dediğim gibi en önemli nokta burası. Burayı düzgün yaparsanız tüm modeliniz düzgün ilerler. O yüzden ben orayı elimden geldiği kadar sizlere yavaş göstermeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane fıstığımızı ördük. Devam edelim. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Dibine fıstığımı yapıyorum. Sarı kısma. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yapıyorum. Bu fıstığımı kapatıyorum. Aynı fıstığımın, pardon, tekrar düzeltelim. Aynı fıstığımın tepesine ve dibine ve karşıya, yani sarı kısma bir fıstık yapıyorum. Şöyle göstereyim. 3 tane fıstığım oldu. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrardan tepeye fıstığımı yapıyorum. Dibine fıstığımı yapıyorum. Karşıya fıstığımı yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın köşemizi yine oluşturduk. Buradaki fıstık sayımız 7 tane oldu. Aşağıya inerken de 7 tane olması gerekli. O yüzden yıldız tekniğiyle ilerleyip sıranın sonunda da bir tane arttırma yapıyoruz. Tepeye, dibine, karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar ipim biraz karıştı. Ortadaki ip de geldi. Tepeye, dibine, karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye, dibine, karşıya.
3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye ve dibine batıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine 2-3 zincir çekip ipimi uzattım. Bak, yine üçgenimizi oluşturduk. 1, 2, 3, 4. sıradayız. 7 tane burada var. 7 de burada fıstığımız var. Sarı ipimizi artık geçiş yapabiliriz. Bu sarı ile öreceğimiz son sıramız. Zaten modelimizin bitmesine de 2 sıra kaldı. Sarı ipimi yine uzatıp içinden geçiriyorum. Beyazın tepesine battım, sabitledim. Olduğum yere öncelikle fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine hep aynı işlemi tekrarlıyoruz. Dibine ve karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde yıldız tekniğiyle bu tepe noktasına kadar gelelim. Yıldız tekniğiyle tepesine kadar geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bakın 7 tane fıstığım oldu. Yine tepe noktasını yavaşça yapacağım sizlerle beraber. Buraya bir tane fıstığımı yapıyorum. Bir tane de dibine yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye kapatıyorum fıstığımı. Son yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Bakın sarı kısma yapıyorum. Ve beyaz kısma da bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık. Yine bu dip kısma bir fıstık. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya.
3 fıstığımı yine beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine yıldız tekniğiyle sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna kadar geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane fıstığımız var. Bu tarafta da 9 tane olması gerekli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O yüzden 9'a tamamlamak için bu son kısımda bir tane arttırma yapıyoruz. Her sıra sonunda bu işlemi uyguluyoruz. Bilginiz olsun. Tepeye ve dibine fıstığımı yapıyorum. 2 fıstığımı beraber kapatıyorum. 2 zincirimi çektim. Sarı ipimle artık işim bitti. Sarı ipimi koparttım. Bakın üçgenimiz iyice oluştu. Son sıramızı yapıyoruz. Daha sonra da eklememizi yapacağız. Yine zincir veya benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Tepesine batıyorum. İpimi yukarı çıkarttım. Olduğum yere fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı yere ikinci fıstığımı yapıyorum. Fıstığımın tepesine ve dibine karşıya. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine ve karşıya. Yine 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine yıldız tekniğiyle şu tepe noktasına kadar gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Saydığımız zaman burada yine 9 tane fıstığımız var. Yine tepeye fıstığımı yapıyorum. Dibine fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Yapmış olduğum fıstığın tepesine, dibine ve karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Tepeye, dibine, karşıya batıyorum. 3 fıstığımı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Yine yıldız tekniği ile sıramızın sonuna kadar gelelim. Sonunda da bir tane arttırmamızı yapalım. Dilimimizi gördüğünüz gibi tamamladık. 11 fıstığımız burada var. 11 fıstığımız da burada var.
11 fıstık da şu kenarda var ama burası kenara gelecek zaten. Bütün dilimleri aynı bu şekilde bakın. Bu küçük sarı fıstık yukarıya bakacak şekilde, yani dış kısma bakacak şekilde birbirine ekliyoruz. Sarı iple eklemesini yaptım ben. Siz isterseniz beyazla da yapabilirsiniz veya hangi renk yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bir zincirimi çekiyorum. Şu dip kısımda başlangıç, yani ekleyeceğim kısımdan şu şöyle göstereyim. Köşe kısımları bakın. Buradan ilk birleştirmemi yapıyorum. İkisini buraya sabitledim. Öncelikle İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3 doldurdum. Kapatıyorum. Bir sonraki araya batıyorum. Bir sonraki iki fıstığa, bir öndekine bir arkadakine sabitliyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir öndekine bir arkadakine batıyorum. Şöyle bir modeli kontrol edeceğim. 3 mü doldurmuşum, 2 mi doldurmuşum? Sanırım 2 doldurmuşum. Çünkü daha az dolgunluk var. O yüzden 2 doldurmaya devam edelim. Tepeye fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir önden bir arkadan. Tekrar fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir önden bir arkadan. Sıra başına kadar bu işlemi uyguluyoruz.
Ben bu kalemi kullanıyor musun?
Bu şekilde arkadaşlar eklememizi yapalım. Bu eklememizi yaptıktan sonra aynı işlemi şu kısımda da yapıyoruz. Şu şekilde önce buradan birbirine sabitleyip sıra başına kadar fıstıklarımızı yaparak eklemeyi bitiriyoruz. Lifimizi gördüğünüz gibi tamamladık. Oldukça kolay bir model oldu. Hem hızlı örebileceğiniz hem de gündelik kullanıma uygun bir model. Kenarına da çok zor olmayan bir basit bir model çalışalım. Bizi bitirmiştik. Kenarına da bir sıra dediğim gibi kolay bir model kenar oyası yapacağız. Herhangi bir aradan bir zincir çekerek girişinizi yapın. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstıklarınızı uzun çekmeyin. Bir sonraki araya bir tane fıstık yapıyorum. 4 sefer doldurdum. Kapatıyorum.
4 zincir çekip tepesine batıyorum. 4 zincir çekip tepesine batıyorum. Tekrar ipimi uzatıp yine bir örümcek yapıyorum. Bir sonraki arayı hiç üzerine almadan batıyorum. Tekrar üzerine bir örümcek yapıyorum. Üzerine aldım. Bir sonraki araya yine dörtlü fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. 4 tane zincirimi çekip tepesine batıyorum. Bir 4 zincir daha çekip tepesine batıyorum. Tekrar ipimi uzatıp örümceğimi yapıyorum. Araya direkt batıyorum. Tekrar örümceğimi yaptım. Bir sonraki araya batıyorum. Kapatıyorum. Tepesine pıtırcığımı yapıyorum. Şöyle. Burada bakın başlangıç noktamız buydu. Şöyle battığımız zaman tekrar bir örümcek yapıyoruz. Son fıstığımızı da yapalım. Örümceğimi yapıyorum. Fıstık arası kalmadığı için şu fıstık içerisine batıyorum. Bir tane fıstığımız eksik geliyor. Çift sayı olmadığımız için 11 olduğu için bir tanesi eksik geldi ve bitirişi burada yaptım ben. Siz de geldiğiniz noktaya göre bitme işlemini ayarlayınız. Ben o şekilde başlamıştım. O yüzden o şekilde bitirdim. Modelimizi artık tamamladık. Şu ortaya isterseniz bir puf çiçeği yapabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey yapmayabilirsiniz. Şöyle benim bakayım hazırda beyaz çiçeğim varsa sizlere göstermek istiyorum. Bakın bir tane beyaz çiçeğim olması lazım. Genelde hazırda çiçeklerim oluyor. Puf çiçeğim dediğim gibi hazır puf çiçeğim vardı. Şöyle bir tane de fıstığımı yaptım. Ortasına yerleştiriyorum. Karşılıklı trabzan aralarından geçirdim. Arkada sıkıca bağlıyorum. Bu şekilde bağladıktan sonra isterseniz iğne yardımıyla, isterseniz benim yaptığım gibi buralardan, şu uçlardan, ben genelde dikiyorum ama şu an yanımda iğnem hazır değil. O yüzden bu bağlama şeklini göstereceğim sizlere. Tutamadım, pardon. Şu ipimi arkadan çekiyorum. Bakın bunu bir tanesini bu arkadan çektim. Bu burada dururken diğerini de hemen karşısından çekiyorum. Diğer ucu da.
Şu anlık size göstermek için bağlayacağım ama ben bunu tekrardan dikeceğim, bilginiz olsun. Dikimi her zaman için sağlamdır. Bazı arkadaşlar silikonlu falan da yapıştırıyor ama lifte de silikon nasıl olur orasını çok bir hayal edemiyorum ama dediğim gibi silikonla bile yapıştıranlar var. Ama ben her zaman dikime taraftarıyım. Hemen göstereyim bitmiş halini. Modelimizi tamamladık. Modelimizi tamamladıktan sonra her zaman söylediğim gibi şöyle de elinizle düzeltin. Çünkü elimizin altında epey oynattığımız için toparlanmalar falan oluyor. Gördüğünüz gibi dilim dilim yapabileceğiniz hem kolay, gündelik kullanıma uygun bir model oldu. Dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle şu şekilde üçgen dilimlerden oluşturduk modelimizi. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.